Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, dünya üzerindeki izoterm haritalarını ve Türkiye üzerindeki izoterm haritalarını, en sıcaklık eğrilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiki konumuz Dünya Ocak ayı izoterm haritası. Arkadaşlar, izoterm haritalarından başlamak istiyorum, bahsetmek istiyorum. İzoterm haritaları eş sıcaklık haritalarıdır. Yani burada gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklığın haritalanmış halidir arkadaşlar. Ve izotermlere baktığımız zaman biz kuzey yarımkürede arkadaşlar, kuzey yarımkürede izoterm eğrilerinin, yani şu eğrilerin daha fazla saptığını görürüz. Bunun nedeni ise kuzey yarımkürede karalar daima fazla yer kaplar. Güney yarımkürede ise bu dalgalanma daha azdır arkadaşlar. Çünkü güney yarımkürede karalar az yer kaplar arkadaşlar. Güney yarımküre tamamı ile yani dörtte üçü sudur arkadaşlar. Ve bizim genel bir dünya görüşümüz var. Neydi bu dünya görüşümüz? Yani ekvator üzerinde, ekvatordan kutuplara gidildikçe arkadaşlar sıcaklık azalır. Buna biz ne etkisi diyoruz? Biz buna enlem etkisi diyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Dünya Ocak ayı sıcaklık ortalama haritasına baktığımız zaman kuzey yarımkürede en soğuk ay Ocak'tır. Hocam neden Ocak? Çünkü en soğuk ay ile en sıcak ayın ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. Ve kuzey yarımkürenin en soğuk ayı Ocak ayıdır arkadaşlar. Ocak ayında düşük sıcaklıklar Asya kıtasında görülür. Baktığımız zaman arkadaşlar yirmi, otuz, otuz, yirmi, on, eksi yirmi ve eksi kırk. Nerede görülüyor? Asya kıtasında görülüyor arkadaşlar. Güney yarımkürede Ocak ayı en sıcak aydır. Çünkü neden? Güney yarımkürede arkadaşlar ne yaşanır? Yaz mevsimi yaşanır. Yaşanır. Çok affedersiniz. Neden? Çünkü bunu karşılayan güneşin konumudur. Eksen eğikliğidir arkadaşlar. Güney yarımkürede en yüksek sıcaklıklar ise Afrika'nın güneyi ile Avustralya'da görülür arkadaşlar. Afrika'nın güneyi ile Avustralya'da yaklaşık otuz ila yirmi santigrat derece arasında bir sıcaklık görülür arkadaşlar. Ocak ayında kuzey yarımkürede en düşük sıcaklıklar Sibirya, özellikle buradaki Ust-Nera kentinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu Ust-Nera eksi kırk santigrat derece olmasına istinaden doğal gaz olduğu için arkadaşlar yaz kış bir nüfus vardır ki nüfus on bin civarı kadardır. Sibirya en düşük sıcaklıklar ve Grönland çevresidir arkadaşlar Ocak ayında.
Kıtaların batı kıyılarının doğu kıyılarına göre daha sıcak olduğu görülür. Yani batı kıyıları arkadaşlar daha sıcaktır. Bunun sebebini karşılayan bazen e, okyanus akıntıları da olabilir arkadaşlar. Ve batı rüzgarları. Özellikle şu otuz ila kırk enlemleri arasında kalan kuşağa ne diyoruz? Batı rüzgarları kuşağı diyoruz. Bunu sağlayan, yani batı kıyılarının daima sıcak kalmasını sağlayan okyanus akıntılarıdır. Çünkü burada Alaska sıcak su akıntısı ve burada e, Gulf Stream sıcak su akıntıları bulunur. İzoterm eğrileri Ocak ayında kuzey yarımkürede karalar üzerinde güneye, denizler üzerinde ise e, kuzeye doğru çıkıntı yapar. Yani arkadaşlar burada söylemek istediğim, biz Ocak ayında izoterm eğrilerimiz yaz gelince artık bu izoterm eğrilerinde bir düzgünleşme meydana gelir. Yani sıcaklıklar artar. Ve Ocak ayında tam tersi güney yarımkürede sıcaklıklar düşer. Bir de arkadaşlar Temmuz ayı izoterm haritalarımızla devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Temmuz ayında kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise arkadaşlar kış mevsimi yaşanır. Baktığımız zaman Temmuz ayında kuzeyde yaz, güneyde kış. En yüksek sıcaklıklar Afrika'nın kuzeyi, yani çöl bölgelerinde görülür arkadaşlar. Ve iç kesimlerde. Nerede? Asya'nın iç kesimleri. Asya'nın iç kesimleri, e, Kuzey Afrika'nın iç kesimleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iç kesimlerinde yüksek sıcaklıklara rastlanır arkadaşlar. Temmuz ayında Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşandığı için düşük sıcaklıklar burada görülür arkadaşlar. Çünkü burada otuz ila otuz beş santigrat dereceye, otuz santigrat dereceye yer yer hatta neredeyse otuz beş kırkları bulan e, sıcaklık değerlerine ulaşılırken baktığımız zaman burada kış mevsimi yaşandığı için beş, on, e, on beş gibi düşük sıcaklıklar Güney Yarımküre'de yaşanır arkadaşlar. Güney Yarımküre'de denizler karalara göre daha çok yer kapladığı için kış soğukları Kuzey Yarımküre'nin kış soğukları kadar soğuk değildir arkadaşlar. Nedeni ise dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz, Kuzey Yarımküre'de daha fazla kara vardır ve karalar daima çabuk ısınır, çabuk soğur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim Türkiye'mize. Türkiye Ocak ayı indirgenmiş sıcaklık haritalarına bir bakalım. Ocak ayında kıyı bölgelerimiz, bakın arkadaşlar şu şekilde kıyı bölgelerimiz e, sıcakken iç bölgelerimiz, özellikle Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerimiz daha soğuktur arkadaşlar.
Ve e, Güneydoğu Anadolu'nun dışında kalan yerlerin sıcaklık ortalaması sıfır santigrat derecenin altındadır. Buradanın yani sekiz ila altı derece olmasının sebebi ise bunlara karşılayan, yani gençler Türkiye'nin güneyinden sıcaklıkların sokulmasıdır. Yani güneyi e, güneş ışınlarının güney kısımdan e, sıcaklığı almasıdır arkadaşlar. Yine Ocak ayı ortalamaları üzerinde karasallık, yükselti ve enlem faktörü rol oynar. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığın azalmasına enlem. Türkiye'nin batısından doğusuna doğru yükseltinin artması, e, soğuk faktörünün şidden, şiddetlenmesine ne diyorduk arkadaşlar? Karasallık diyorduk değil mi? Ve yükseltinin de aynı şekilde Doğu Anadolu bölgesinde fazla olması, Doğu Anadolu bölgesinde ne yapıyordu? Doğu Anadolu'da karasallığın fazla olması yükselti, yükseltinin fazla olması şiddetli karasallığı gösteriyordu arkadaşlar. İç bölgelerimiz daima soğuk, yükseltinin fazla olduğu alanlar daima eksi değerde, eksi değerde arkadaşlar ve kıyı bölgelerimiz Ocak ayında daha yüksek sıcaklıklar görülür arkadaşlar. altı derece, dört santigrat derece, on santigrat derece gibi. Sadece Güneydoğu Anadolu'da e, daha az bir sıcaklık e, azalması vardır. Çünkü Güneydoğu Anadolu'da dediğimiz gibi nereden sokulur güneş ışınları? Güneş ışınları ekvatordan sokulur ülkemize ve burada e, rüzgarların da etkisiyle, çöl rüzgarlarının etkisiyle de soğuma fazla gerçekleşmez arkadaşlar. Türkiye Temmuz ayı indirgenmiş sıcaklık haritasına bakarsak, karasallık ve yükselti Temmuz ayı sıcaklıkları üzerinde belirleyici rol oynar. Arkadaşlar, eğer karasallığın şiddetlendiği yerde sıcaklıklar daima artar. Baktığımız zaman otuz dört, otuz iki, otuz derece, yani ülkemizin doğusu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda en yüksek sıcaklıkları buradan rastlanırız. Özellikle ülkemizin en yüksek yerleri arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesine samyeli rüzgarları vurur, vurur ve bu samyeli rüzgarlarının kurutucu etkisi bulunmaktadır. Ülkemizde kıyı kesimleri daha az sıcaklığa sahipken iç kesimlerde nemin az olması, dolayısıyla nemin az olması nedeni ile daha fazla ısınma gerçekleşir arkadaşlar. Isınma gerçekleşir. En düşük sıcaklıklar ise yine Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır. Yani Karadeniz bölgesinde daha düşük sıcaklıklara rastlanılır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Coğrafyayla kalın.